Eski AKP'li Şamil Tayyar İmralı ziyareti hakkında attığı tweette Öcalan'a PKK'nın fesih ve silah bırakma kararının sahada neden uygulanmadığı ve Suriye'deki YPG sorununun neden çözülemediği sorularının sorulduğunu yazdı. Şimdi bu çözüm süreci komisyonu İmralı'ya gitti. Yani gitsin mi gitmesin mi diye çok konuştular, tartıştılar. Sonra CHP katılmadı, birçok parti reddetti. AKP, MHP ve DEM Partisi üçünden birer temsilci gittiler. Apo'yla görüştüler. Bunun yani bu görüşmede neler olduğu bir açıklama yapılmadı doğru dürüst. Şamil Tayyar demek içeriden haber almış olsa gerek. Ve diyor ki yani Apo'ya şu soruldu. Hani silah bırakılacaktı, hani bırakıldı, öyle silahları ateşe verdiler falan, temsili olarak 20-30 tane silahı ateşe verdiler. Hani bunun devamı gelecekti. Bir bu soru soruldu. Bir de Suriye'de YPG sorunu çözülemiyor. Yani Suriye'deki PKK'nın devamı olan YPG silahı bırakıp Suriye ordusuna yani ya silahı bırakacak ya da kendini feshedip Suriye ordusunda görev alacak, dağınık bir şekilde, yani hepsi bir yerde olmamak şartıyla, dağınık birliklerde olmak şartıyla bu şekilde görev alacaklar. Bu konuda bir gelişme olmadı. YPG ne silah bıraktı ne de Suriye ordusu içerisinde dağılmayı kabul etti. Suriye ordusunda oluruz ama YPG'yi koruyarak, kendi komutanlarımız başımızda, kendi silahlarımız, kendi komutanlarımız, kendi askerlerimiz, kendi bölüklerimiz, kendi tugaylarımız, kendi tümenlerimiz. Ama bu şekilde olacaksa olur, yoksa kabul etmeyiz dediler ve en son Amerika'nın da desteğiyle bunu Colani'ye kabul ettirdiler. Şimdi bunu sormuşlar Apo'ya, hani silah bırakmanın devamı gelecekti. Kandil'dekiler hepsini, tüm silahlarını yakacaktı. Böyle bir şey zaten mümkün değildi. Zaten Kandil'de çok PKK yok artık. PKK asıl gücünü Suriye'ye kaydırmış vaziyette. O yüzden Kandil'i terk ediyoruz gibi açıklamalar yapabildiler. Çünkü zaten orada sayıları azdı.
Ve zaten artık yani orayı bırakıp Suriye'de bir Kürdistan kurmayı düşünüyorlar. Plan bu. Ondan dolayı Kandil'i terk ettik falan gibi laflar ettiler. Silah bıraktık dediler falan. Kendilerini feshettiklerini falan söylediler. Neyi feshettiler? PKK'yı. Zaten Suriye'dekinin adı YPG. Dolayısıyla onu feshetmiş olmadılar. Devlet Bahçeli, APO YPG ile ilgili de açıklama yapsın demesine rağmen böyle bir açıklama gelmedi. Yani APO desin ki yalnız PKK değil, Suriye'deki YPG de silah bıraksın ve kendini feshetsin dediyse de APO bunu yapmadı. Zaten de yapmayacaktı. Baştan da belliydi. Ve ben bu sahte devrim yapıldığında, Colani devrimi yapıldığında ben demiştim. Bakalım Colani Amerika ile Türkiye arasında tercih yapmak durumunda kaldığında kimi tercih edecek? Göreceğiz. Ve işte Türkiye devleti o kadar astı, kesti, esti, gürledi. Erdoğan ne diyordu? Bir gece ansızın gelebiliriz falan. O gece bir türlü olmadı. Çünkü Suriye devletinin arkasında da Amerika var, YPG'nin arkasında da Amerika ve İsrail var. Türkiye, Amerika ve İsrail'le çatışmayı göze alıyorsa YPG'ye hücum eder. Ama bunu göze alabileceğini hiç zannetmiyorum. Ve Colani de bakın eninde sonunda Amerika'nın dediğini yaptı ve YPG fesholmayacak. YPG olduğu gibi Suriye ordusuna entegre edilecek. Olduğu gibi. 100 bin kişi var mesela. 100 bini silahlarıyla Suriye ordusuna katılacak. Orada daha iyi bir eğitim görecek. Orada daha ağır silahları kullanmayı öğrenecek. Şu anda kullandıkları keleş. Bir iki belki basit küçük çaplı füzeler falan olabilir. Belki küçük çaplı uçak savarlar. En fazla budur. Ama Suriye ordusuna katıldıkları zaman daha ağır silahları kullanmayı öğrenecekler. Tankları, füzeleri vesaire. Daha iyi bir eğitim görecekler. Ve Türkiye'nin istediği olmadı yani. Türkiye devrimi, Amerikan istediği bu sahte devrimi yaptırdı. Biz de orada söz sahibi olalım diye düşündü. Ama Amerika öyle bir güç değil.
Yani seni kullanır, sonra da seni çöpe atar. Orada kendi dediği olur. Yani Colani sen dediğini mi yapacak? Amerikan dediğini mi? Buradan oraya, Suriye'ye kaç defa gittiler? MİT Başkanı gitti, Dışişleri Bakanı gitti, Genelkurmay Başkanı gitti, Savunma Bakanı gitti, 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 gitti. Kaç defa gittiler hem de. Onu da kaç defa davet ettiler Ankara'ya, Colani'yi ve hiçbir gelişme olmadı, Türkiye'nin hiçbir isteği yerine gelmedi. Ama Amerika bir defa çağırdı Beyaz Saray'a, dedi ki böyle böyle olacak, tamam mı? Tamam dedi. Amerikan dediğini yaptı. İşte demiştim, bir sene evvel devrim olduğunda demiştim. Türkiye ile Amerika arasında tercih yapmak durumunda kaldığında kimi tercih edecek göreceksiniz. Ve Amerika'yı tercih etti. Benim söylediğim de buydu. Türkiye aklınca işte biz de proje içinde yer alalım, biz de bu devrimin yapılmasını sağlayalım, Beşar Esed'i kovalayalım, yerine böyle bir adamı getirelim ve biz de orada söz sahibi olalım. Olamazsın. Olamazsın. Sadece Amerikan projesini gerçekleştirmiş oldun. Beşar Esed'i devrimi Amerika projesiydi. İran'ın ve Rusya'nın orada atılması, orada Amerikan ve İsrail'in hakimiyetinin gerçekleştirilmesi Amerikan projesiydi ve seni de kullandılar. Onların planını gerçekleştirmiş oldun ve seni eninde sonunda saf dışı edecekler. Ve bak Türkiye'nin istediği neydi? Geceliğin ansızın gelebiliriz diyordu. Hadi işte şimdi en son açıklama yapıldı. Suriye Dışişleri Bakanı dedi ki YPG ile anlaştık. YPG'de hiçbir değişiklik olmayacak. Olduğu gibi kendi bütün kuvvetiyle, bütün askeriyle, silahıyla YPG çatısı altında Suriye ordusuna entegre olacak. Yani mesela diyelim ki 5. Tugay YPG'den, mesela bir kolordu, YPG kolordusu, YPG tümeni, YPG tugayı, YPG alayı, YPG taburu gibi böyle hepsi YPG'den, yani Suriye ordusu içine dağılmadan. Hepsi bir arada kendi komutanlarıyla, kendi silahlarıyla. Bu YPG'nin daha kuvvetlenmesi demektir. Ve Türkiye hadi bakalım bu devrim destekleyenler. Ben bu devrimden şüphe ettiğimi, kaygılarım olduğunu söylediğimde neden oradaki İslam devrimini desteklemiyorsun, nasıl Müslümansın diyenler.
Ne İslam devrimi? Türkiye laiktir, Kemalisttir. 100 yıldır buna rağmen Türkiye'de Paskalya Bayramı resmi olarak kutlanmaz. Suriye'de Paskalya Bayramı kutlanıyor. Türkiye'de sadece yılbaşı var. Yılbaşı esasında tam da onların bayramı gibi değildir. Yılbaşı olarak kutlanılmaktadır. Suriye'de Paskalya Bayramı tamamen Hristiyan bayramıdır. Paskalya Bayramı da kutlanıyor, içki satışı da serbest, bütün haramlar serbest. Ne İslam devrimi? Çocuk mu kandırıyorsunuz? Amerika ve İsrail, orada İsrail İslam devrimi mi yaptı yani? Yani Amerika ve İsrail kafayı mı yemiş ki böyle bir şey yapsın? İşte şu anda Türkiye'nin hiçbir istediği gerçekleşmedi Suriye'de. Yakında bu devrimi destekleyen, ilk zamanlarda devrim destekleyen gazetecilerin bir kısmının Colani ya da oradaki hükümet aleyhinde konuşmaya başladığını görebilirsiniz. Yavaş yavaş, zaten bakın aylardır onları öven bir kelime bile söylemiyorlar. Farkında mısınız bilmem. İlk devrim olduğunda bir iki ay devrimi öven gazeteciler, borazanlar, maaşlı gazeteciler, görevleri bu. Her gün televizyonda, her gün televizyonda. Bunlar ilk zamanlar böyle övüyorlardı devrimi falan. Kahraman bir insan var karşımızda sanki ve bir kahraman, bu kahramanlar devrim yapmış gibi anlatıyorlardı. 6-7 aydır sesleri çıkmıyor. Ne oldu sizin kahramanınıza, ne oldu sizin o devriminize? Çok iyi biliyorlar, bu iş kötüye gidiyor. Kötüye gidiyor ve Amerika ve İsrail'in dediği oluyor ve zerre kadar İslam'a, Müslümanlar bir faydası olmadı bu devrimin. Amerika ve İsrail oraya çöktü. Türkiye'yi de kullandılar. Türkiye'nin hiçbir istediğini de vermediler. YPG dağıtılacaktı. Türkiye'nin istediği buydu. Dağıtılmadı. En son işte karar çıktı. Dışişleri Bakanı açıkladı. Tamam, YPG olduğu gibi kabul ediyoruz. Silah da bırakmayacaklar. Ordu içinde de dağıtılmayacaklar. Olduğu gibi YPG olarak orduya dahil olacaklar. Yani YPG Tugayı, YPG Tümeni, YPG Kol Ordusu, YPG bölükleri olacak. Bu bir devlet içindeki tane ordu demektir. Böyle bir şeyi hiçbir devlet kabul edemez. Hiçbir devlet böyle bir şeyi kabul edemez. Yarın devlet başkanı bir emir verdiği zaman onu kim dinler ki? Devlet başkanı dediğin dünkü terörist denilen adam, Colani.
Kaç tane askeri var ki? 10 bin tane. YPG 110 bin tane askeri var. Yani bu 10 bin asker 110 bin askere mi sözü geçecek? Darma duman ederler o Suriye askerlerini. Yani bir ordu içinde iki ordu. Böyle bir şey olamaz. Ama oldu. Ha ne oldu Türkiye'nin söylemleri? Şöyle olmaz, böyle olmaz. Gece geliriz, ansızın geliriz. Hadi git hadi. Git karşında YPG'yi bulmayacaksın ya. Karşında Amerika'yı bulursun. İsrail'i bulursun. Yani bu sahte devrime neden yardım ettiniz? Neden Colani'yi getirdiniz? Ve bu sahte devrim gerçekleştikten sonra İsrail rahata erdi. İsrail'in güvenliği sağlandı. İsrail şu anda orada cirit atıyor. Bugün haberlerde okudum. Netanyahu Suriye'deki askerleri ziyarete gitmiş. Kendi topraklarını ziyaret eder değil mi devlet başkanları? Kendi askerini, kendi topraklarındaki askeri ziyaret eder. Suriye senin toprağın mı? Suriye artık onların toprağı olmuş. On binlerce kilometre kare alan onların toprağı olmuş ve oradaki askerler ziyarete gidiyor başbakan olarak. Sen hangi toprağa, kimden izin aldın da gittin yani? Artık bura bizim diyor yani açıkça. Niye Beşar Esed varken diyemiyordu? Bunu yapamıyordu. Beşar Esed varken İran Hizbullah'a Suriye üzerinden yardım gönderebiliyordu. Hizbullah daha güçlüydü. Şimdi bu Colani yüzünden silah gönderemiyor Hizbullah'a. Colani izin vermiyor. Suriye'den gelecek silah. Havadan karadan müsaade etmiyor. Hizbullah zayıfladı. Hizbullah nereden silah bulacak? Hizbullah'ın silahları hep İran silahı. Şimdi oradan silah gelmiyor. Hizbullah zayıfladı. Hamas da zayıflamış oldu. Suriye, Amerika ve İsrail uşağı oldu. Evvelden Rusya'nın uşaklarıydılar. Şimdi Amerika ve İsrail'in uşağı. Bir şey değişmedi yani. Bir süper güçten diğer süper güce teslim oldular. Sanki Beşar Esed kötüydü de sanki Colani çok iyi. Hep aynılar. Beşar Esed zalimdi, kafirdi, şuydu, buydu. Babası da öyleydi, kendi de öyleydi. Ama İsrail'e karşıydı en azından. En azından İran'la ve Rusya'yla ittifak halindeydi. Bu İsrail'in ve Amerika'nın önünü kesmek demekti.
Şimdi o da kalmadı. Ve bu sahte devrimden sonra İsrail daha da cesaret kazandı. Bakın bu sahte devrimden sonra iyice azıttı İsrail. Bütün anlaşmaları çiğniyor, soykırımı devam ettiriyor, Lübnan'ı vuruyor. Halbuki Lübnan'da da ateşkes anlaşması yaptılar. O günden beri binlerce kez anlaşmayı bozdu. Biliyor çünkü artık silah gelmiyor İran'dan. Hizbullah ne kadar karşılık verebilir ki? Ve o gün gene Hizbullah'ın Genelkurmay Başkanı'nı öldürmüşler. Suikastle. Terörist bir devlet yani. Suikast yapıyor. Devlet suikast yapar mı ya? Yani Şamil Tayyar'ın dediği, yani bu giden komisyon orada APO'yla neyi görüştü? Bir, PKK'nın silah bırakma kararı neden uygulanmıyor? Demek ki uygulanmıyor. Bakın. Hani silah bırakmışlardı, silahları yaktılar, bir şov yapıldı falan. Hepsi boş. Hepsi boş. Gerçekte bir şey yok ortada. Diğer taraftan Suriye'deki YPG. O da hallolmuş değil. Ve demek ki hepsinin dediğine göre yani APO burada yani bütün örgüt üzerinde son derece etkili ve ne derse örgüt asla itiraz etmez. Lider odur, o örgütü kuran da odur, bu yolda bedel ödeyen de odur ve o ne derse o olur. Demelerine rağmen hiçbir şey, hiçbir gelişme yok. Demek ki APO bunu istememiş. Yoksa isteseydi etkili, örgüt üzerinde etkisi var. Demek ki istemedi. Ve Türkiye hala kendini kandırmaya çalışıyor. Yani bu sürecin çözüm süreci olamayacağı ortadadır. Ben dedim, Kur'an hakem olsun, silahlar sussun, kardeşlik olsun. Kur'an hakem olmadıkça silahlar susmaz, silahlar susmadıkça kardeşlik olmaz. Sadece örgüt ve devlet birbirini kandırır durur. Örgüt devlete çelme atmaya kalkar, devlet örgüte oyun yapmaya kalkar. Bu böyle devam eder gider. Hiçbir şekilde çözülmez.